Nasıl oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kripto dünyasında düşerken de para kazanmak mümkün. Bugün sizlere Binance borsasında vadeli işlemleri nasıl aktif hale getirebiliriz? Bunu anlatacağız arkadaşlar. Vadeli işlemler aracılığıyla long ve short pozisyonlarla arkadaşlar düşerken de para kazanabilmeniz mümkün. Genel kullanım mobil üzerinden olduğu için mobil üzerinden anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle uygulamayı açtığımızda eğer uygulamayı Lite olarak kullanıyorsanız bu şekilde bir ekran karşınıza gelecektir. Bu bölümden genelde soru sorulduğu için Lite olarak ekrana getirmek istedim arkadaşlar. Lite kullanan kullanıcılar öncelikle Pro sürüme geçirmesi gerekiyor. Nasıl yapmamız gerekiyor? Sol üstteki insan simgesine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Binance Pro yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunun karşısındaki yuvarlağa tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi güzel bir geçişi de var. Pro sürüme geçmiş oluyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar vadeli işlemleri görüntüleyebileceksiniz. Türkçe kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. İngilizce kullanıyorsanız değiştirin. Türkçe bölümüne geçin. Artık çünkü Türk kullanıcılar için de vadeli işlemler mümkün. Hemen sağ altta vadeli işlemler bölümüne basıyoruz. Burada karşımıza vadeli işlemler hesabınızı açın alanı geliyor. Buradaki alana tıklıyoruz. Daha sonra vadeli hesap açma alanı karşımıza geliyor. Yeni başlayanlar için beş x öneriliyor. Deneyimli kullanıcılar için yirmi x. Bunları sonradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin için uygun olan neyse onu seçiyorsunuz. Hemen aşağı bölümde burası önemli. Vadeli işlemler referans kimliği alanına nasiloluyor. Yani kanalımızın adını yazıyorsunuz. I ile değil i ile nasiloluyor yazıyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bu sayede arkadaşlar alış ve satışlarınızda, vadeli işlemlerde alış ve satışlarınızda yüzde on komisyon indirimi kazanmış oluyorsunuz. Yani çok daha az bir masraf ödemiş oluyorsunuz. Daha önce kayıt olmuş olmanız önemli değil arkadaşlar. Kanalımıza özel bir referans kodudur. Buradan onayla dediğinizde aktif hale gelmiş olacak. Pro sürümü yine seçin arkadaşlar vadeli işlemler içinde. Kaldıraç nedir, long short nedir, nasıl kullanılır? Bunların eğitim videosu kanalımızda mevcut. Onu da açıklama kısmına bırakacağız arkadaşlar. Onu da bir başka videoda detaylıca öğrenebilirsiniz. İddia ediyoruz en iyi anlatan kanallardan bir tanesiyiz ki yüz seksen iki yüz bin civarında izlenen videolarımız mevcut arkadaşlar. Özellikle vadeli işlemler alanında. Eğer Binance borsasına üye değilseniz açıklama kısmındaki link üzerinden de üye olabilirsiniz arkadaşlar. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.